Türkçe Pop, Türkçe Pop, Power Türk.
İlyas Yalçıntaş kimdir? Şarkı yazarken en çok nelerden etkilenirsin?
Şarkı yazarken etkilendiğim bir sürü unsur var. Ki hem çok beğendiğim söz yazarlarından etkilenip feyz alarak şarkılarımı oluşturuyorum. Hem de duygusal bir şarkı yazıyorsam, o anda bir duygusal yoğunluğum varsa kendi yaşamış olduğum şeylerden ya da insanların yaşamış olduğu, benim gözlemlemiş olduğum olaylardan bir şekilde ilham alarak ya da feyz alarak şarkılarımı tamamlıyorum sözlerini.
Animasyon filmi izlemeyi sever misin?
Anime filmleri seviyorum, animasyon filmlerini de çok seviyorum. Özellikle Pixar'ın özellikle çok güzel animasyon filmleri var. Seviyorum animasyon filmlerini.
Oynamayı en çok sevdiğin oyun hangisi?
Bilgisayar oyunlarını çok seviyorum oynamayı. Counter Strike Go oynuyorum profesyonel bir şekilde. Tam anlamı olarak profesyonel değil ama profesyonele yakın bir şekilde Counter Strike Go oynuyorum ve Dota 2 oynuyorum. Bunlar zaten bütün dünyada genel olarak artık bir elektronik spor dalında mücadele verilen sporlar, spor dalları.
48 saat telefon veya sosyal medya kullanmadan vakit geçirir misin?
48 saat sosyal medyada telefon kullanmadan vakit geçirebilirim. Çok daha rahat, çok rahat vakit geçiririm. Hatta benim için hiçbir problem olmaz.
Kimlerin telefon numarasını ezbere biliyorsun?
Hiç kimsenin telefon numarasını ezbere bilmiyorum.
Araban var mı?
Arabam var.
Hangi renk?
Siyah.
Trafikte sinirlenir misin?
Bazen trafikte sinirleniyorum. Bazen çok duyarsız şoförlere denk geldiğim zaman bazen sinirlendiğim oluyor. Çok nadir de olsa.
PowerApp uygulamasında en sevdiğin bölüm?
PowerApp uygulamasında en sevdiğim bölüm DJ'lerin podcastlerinin olduğu bölüm. Özellikle bizim Mahmut Orhan'ın podcastlerini dinlemeyi çok seviyorum.
Asla yapmam dediğin bir şeyi yaptın mı?
Asla yapmam dediğim bir şeyi yapmışlığım vardır tabii ki de, çok hem de.
Yanında en çok eğlendiğin isim kim?
Aytaç Kart.
Korku filmi sever misin?
Korku filmlerinden hiç hoşlanmıyorum.
WhatsApp fotoğrafını bizlere gösterebilir misin?
WhatsApp fotoğrafımı sizlere gösteriyorum hemen. WhatsApp fotoğrafım bu. Şu. Bunu WhatsApp'ta fotoğraf olarak kullanıyorum.
Geçmişten birisiyle sohbet etme imkanın olsaydı bu kim olurdu?
Sevgili Cem Karaca ile çok sohbet, muhabbet etmek isterdim. Gerçekte nasıl bir insan olduğunu çok merak ediyorum çünkü.
Yaşadığın en heyecan verici tecrübe?
Yaşadığım en heyecan verici tecrübe sanırım yarışma sürecimdi. X Factor'a ilk çıktığım zaman ki gitar performanslarım, şarkı performanslarım, onlar benim için çok heyecan verici tecrübelerdi.
Şu an neyi erteliyorsun?
Şu an ertelediğim hiçbir şey yok. Her şeyi periyodik bir şekilde yapıyorum. Zaten bütün hayatımı vermiş olduğum bir şey var ortada, müzik. Bunu da günümüz şartlarına göre bir şekilde günümüz şartlarına uygun icra etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Türkçe Pop, Türkçe Pop, Power Türk.